Bu Ramazan 750 milyondan fazla kez bir bardak suyla oruç açıldı. 660 milyon sofrada aynı anda sıcacık çorbalar kaselere paylaştırıldı. 350 milyon evde salataya limon, 250 milyon evde ise sirke koyuldu. Anneler 120 milyon kere en sevilen yemekleri pişirdi. Tatlı sohbetlerimize 450 milyon tabak tatlı eşlik etti. Çocuklar unutulmadı. 70 milyon sürahi limonata yapıldı. İftar sonrası 80 milyon kup dondurma yenildi. 165 milyon kez pek çok aile aynı sofrada buluştu. Hep birlikte 6 milyar bardak çay içildi. Sahurda uyku dolu gözlerle 110 milyon tepsi börek yenildi. Beraber olmanın tadı yine doyasıya yaşandı. Bu keyfi bizimle paylaştığınız için teşekkürler.